Dikkat! Bu video yöresel işbirliğiyle bin dokuz yüz doksan altıda hazırlanmış ancak yöreselin üstün hızı sayesinde siz bu videoyu iki bin on altıda izleyeceksiniz. Her neyse, işte karşınızda yüz iki abone özel video.
Hmm. Ferhat güzel video çekmiş aslında. Bu YouTube'da güzel imkanlar var. Ben de mi video çekmeye başlasam? Evet evet, başlasam. Bunu yapacağım. Hadi başlayalım. Süper bir video. Hmm, harika bir konsept. Sana görüntülenme yok mu? İki yorum mu? Eksi bin like mı? altı bin otuz iki, altı bin otuz bir dislike mı? Yine otuz biri tutturmuşum. Abi bu nedir? YouTube benim için yeni terimler kullanmaya başlamış. Bu kadar mı kötüyüm? Sana hafıza ayıramadığımızdan tarihi hatırla-, hatırlayamıyoruz da yayınlandı. Hmm. Beni ne kadar düşünmüşler. Açıklamam süper. Yor, yormayın beni. <laughs> Tabii bu açıklamayı olsam ben de sevmezdim. Her neyse yorumlara bakayım. G V G fan. Abi ne olur video çekme. Sizin yapacağın yoruma her neyse. Okçubaşı. Oğlum bize neden hep böyle insanlar yorum yapıyor? <laughs> Videonuzu izlerken gözlerim kör oldu. Size tazminat davası açacağım. Aç lan. Salak mı lan bu adam? Allah Allah. Adamın asabını bu kadar başarısızlık olur mu ya? Bir ortak bulmalıyım. Ama kim olabilir? Hmm, bana sadık, yakın bir arkadaşım olmalı. Hmm. Aha buldum. Allah. Kafam. Evet. Sanırım kim, kimi, kiminle ortak olacağım öyle. Evet. Hey, senin abin nerede lan?
Yukarıda ofisten gel gidelim.
İyi peki. Hmm, bu bacağı ne yapacak acaba? Her neyse beni ilgilendirmez. Berkant, sana çok önemli şeyler söylemeliyim.
Hoş geldin Sabri. Kusura bakma, ağzımda kalmış.
Berkant delirmiş. Bunun bir gün başıma geleceğini biliyordum. Neyse ki hazırlıklıyım. Ha, hedefi tutturamadım ama olsun.
Neden yaptın bunu?
Neden yapmayayım?
Oğlum Darth Vader sahnesi.
Aa, ben onu tamamen unutmuşum.
Eh, bak sen bana ne diyeceksin?
Ha, YouTube kanalı açalım mı?
Ne alaka?
Ya ben de bir video yükledim. Oradan aklıma gelmiş.
Nasıl video? Kaç like aldı?
Ya sen onları falan boş ver ya, onlar boş işte. Açalım mı?
Peki o zaman. Hadi gidelim. Kanalın peki fragmanı nasıl yapacaksın peki?
Fragman. Ha, yani tanıtımından bahsediyorsun. Tanıtımını burada oturur karşılıklı bir şekilde yaparız yani, çok zor bir şey değil.
İsim ne buldun?
Hmm. Ben ismi buldum aslında. Genel Video Galerisi. Oğlum isim değil mi?
Şöyle böyle ama nereden buldun? Ya nasıl buldun?
Hmm.
Bir şey olmadı sanki.
Abi bence genelle ilgili bir şey olmalı. Çünkü e, konsepte henüz daha karar vermedik. Genel dersek hepsini kapsar.
V, V, V istiyorum V.
Ne diyor abi?
Bir tane de video ya. Video video.
Ne?
Video video.
Aa, video. Genel video.
Hadi.
Oldu aslında. Ha, biraz şeyde dolaşayım bari telefonda. Şöyle biraz kabız olmuşum galiba, her neyse. Genel video güzel. Video nerede olur? Aa, galeri. Genel video galerisi. Hmm. Evet işte böyle oldu. Her neyse. Zaman kaybetmeyelim. Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Aynen.
Abi iki video yükledik, hiçbiri de tutmadı. Bir, bir like aldı, onu da ben attım. Senin de internetin olmadı, sen de atamadın. Sadece on görüntülenme var. Bu kadar başarısızlık olur mu ya?
Hmm, sen buna da şükret. Daha başarısız günlerim de olmuştu. Eksi bin görüntülenme falan aldım. YouTube benim için yeni terimler kullandı. Bu kötüye işaret. Çok kötü bir kanal açmışım. Olamaz.
Aynen ya.
Lan sen benim rüyama girmeyi nasıl başardın?
Bilmem.
Geçmişe dönmüşsün. Git buradan. Yahu he he.
Sabri'den gizli video çekmek çok iyi oldu vallahi. iki yüz altmış iki görüntülenme, on yedi like, iki dislike. Sabri hiçbir şey beceremiyor. Yaşasın Berkant.
Ben ona anlatmıştım yani. Benim, benim ona ihtiyacım yok ki. Aa, sanırım biraz iyi gitmişti kanalı. Ne olur beni de alabilir misin? Sen? Benim sana çok ihtiyacım var.
Tamam tamam hocam.
Abi artık konuşabiliriz.
Wanna build a snowman? Come on, let's go and play.
Yine yap. Nasıl bir koşuş?
Kanal, her şey, kanal, her şey, her şey, kanal, her şey, kanal, her şey.
Bu yaptığımız çalışmaların gerçekten de daha iyi oyun oynamamıza yardımcı olacağını düşünüyor musun?
Evet. Tabii ki.
Ah, tam da burası.
Oğlum bu nasıl merak ya?
Bu ne merak değil lan. Buna bu merak derler bak. Bunu böyle atacaksın.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ne olmuş lan? Yarısı geri gelmiş.
Ha, sanırım yarısını iade ediyorlar.
Diğer yarısı gelir mi acaba?
Bilmiyorum. Bir şansımız deneyelim. Allah'ım ne olur diğer yarısını vereceğim de.
Allah'ım ne olur.
Ne olur Allah. Yarı, yarı yolda
Allah'ım yanıma fazlası geldi.
Ya, ah yoruldum artık. Yeterince çalıştım. Kendime, kendime ben aramda bir rakip bulmalıyım. Sen gel bakayım buraya. Sana meydan okuyorum. Burada her şey bitti galiba.
Pek sayılmaz. Bu da ne?
Aa. Aa.
And he's watching us now with the eye of the tiger. Rising up, straight to the top. Had the guts, got the